Sevgili arkadaşlar, bu parçanın anlatımında yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri vardır? Ne arayacağız? Karşılaştırma, açıklama ve tanık gösterme için inceleyeceğiz paragrafın anlatımını. İlk kibritler bin sekiz yüz dokuza dayanmaktadır. Ama günümüzdeki halini almasının ardında başka bir hikaye var. İlk kibritlerin ucunda kullanılan malzemeler zehirli ve kullanışsızdı. Kullanışlı kibritlerse bin sekiz yüz otuz yılında on sekiz yaşındaki Fransız bir öğrenci olan Charles Sauria tarafından geliştirildi. Charles kibritlerin ucuna kolay alev alabilen beyaz bir fosfor sürmeyi akıl etti. Böylece kibritler kolayca yanabiliyordu ama hala zehirliydiler. Daha sonra zehirsiz özellikteki kırmızı fosfor kibrit uçlarında kullanıldı. Ve böylece hepimizin evinde kullanılan modern kibritler ortaya çıkmış oldu. Arkadaşlar, karşılaştırma net bir şekilde var. Öncesi ve sonrası şeklinde. Açıklama bize kibritlerin tarihi hakkında ya da kibritlerin günümüzdeki halini alması hakkında bilgi verdi mi? Verdi. Ama metnimizde tanık gösterme yok arkadaşlar. Herhangi birinin sözüne, herhangi bir uzmanın görüşüne yer vermedi metnimiz. Dolayısıyla tanık göstermeyi dahil edemeyeceğiz. bir ve ikiyi arıyoruz. O da bize A seçeneğinden göz kırpmaktadır. Cevabımız da Adana olur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır? Benzetme, betimleme, açıklama, örnekleme, öyküleme. Hangisi geçerli? Beraber karar verelim. Babamın bu akşam heyheyleri üstündeydi. Eve gelir gelmez selamsız sabahsız oturdu. Gazeteyi eline alıp okumaya başladı. Zihninden neler geçiyordu ya da kime kızmıştı anlaşılmıyordu. Birden yerinden kalkıp küçük kardeşimi yanına çağırdı ve sonrasında cebinden çıkardı, çıkardığı çikolatanın birini ona uzattı. Birini de bana vermesi için diğer eline tutuşturdu. O zaman anladım ki her ne olursa olsun, babamın kızgınlığı ne kadar büyük olursa olsun bizleri unutmasına yetmiyordu. Arkadaşlar, dikkat edeceğimiz nokta nedir? Tabii ki benzetme, betimleme, açıklama, örnekleme ve öyküleme. Bu kavramların temel özelliklerini bilmeliyiz. Bu temel özelliklerden yola çıkarsak burada bir zaman zinciri ya da bir olay akışı var mıdır? Evet, vardır. Baba eve geldi, sinirli görünüyordu, selamsız sabahsız oturdu, gazeteyi eline aldı. Sonrasında ayağa kalktı, kardeşini çağırdı, İşte çikolata verdi, birini de abisine veya işte kardeşine, kardeşim dediğine göre abisine verdi. O zaman anladım ki burada da kişisel görüşünü yazarımız söyledi. Ama bir olay akışı var. Dolayısıyla açıklama yapmadı, bilgi vermedi, herhangi bir örnek vermedi, herhangi bir benzetmede bulunmadı, bir şeyleri tasvir etmedi, betimlemeden kastımız. Ama öyküleme bir olay akışı zinciri oluşturdu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği öyküleme olmalıdır arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, bu parçanın anlatımında yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangilerinden yararlanılmıştır? Neler arayacağız? Açıklama, örnekleme, öyküleme, karşılaştırma. Dokuma endüstrisinde kullanılan en iyi materyal ipektir. Ne yazık ki bu ürün oldukça pahalıdır. Bu yüzden bin dokuz yüzlü yılların başında ipeğe alternatif olabilecek yapay bir materyal arayışı başladı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında A B D'li bir kimyager olan Wallace Carothers liderliğindeki bir ekip yapay bir materyal geliştirmeyi başardı. Şimdi her yerde kolayca rastlayabileceğimiz bu ürüne naylon adını verdiler. Dokumadan otomotiv sanayisine kadar pek çok alanda yoğun bir şekilde kullanılmaya başlanmıştır bu ürün. Giydiğimiz kıyafetler, kullandığımız araçlardaki birçok detayın içinde naylon vardır. Arkadaşlar, naylonun bulunuşuyla ilgili bize bilgi verdi. Kullanım alanları ile ilgili örnekler verdi. E, dolayısıyla burada pahalıdır, en iyi materyal diyerek karşılaştırmanın ipuçlarını da verdi. Karşılaştırma da söz konusu ama metnimizde bir öyküleme ögesi yok arkadaşlar. Dolayısıyla açıklama, örnekleme, karşılaştırma kabul ama örneklemeden söz edemeyiz. Dolayısıyla bir, iki ve dört numaralı seçeneği arayacağız. O da bize Ceyhan'da selam vermekte. Cevabımız C'dir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangi, aşağıdakilerden hangilerinden yararlanılmıştır demiş. Tanımlama, öyküleme, açıklama, tanımlama, betimleme, açıklama, karşılaştırma, örnekleme, örnekleme, açıklama. Bakalım biz kendimiz belirleyelim ve aşağıda arayalım. Ebru, kitreyle yoğunlaştırılmış su üstünde özel hazırlanmış boyalarla oluşturulan desenlerin kağıt üzerine geçirilmesi yoluyla yapılan bir sanattır. Arkadaşlar, Ebru nedir sorusunun cevabı bir cümleyle karşılaştık mı? Evet, karşılaştık. O zaman öncelikle tanımlama mutlaka vardır diyeceğiz. Fırça ve boyaları özeldir. Batı'da Ebru, Türk kağıdı ya da mermer kağıdı olarak adlandırılmaktadır. Geven otunun öz suyundan elde edilen kitre veya deniz kadayıfı bitkisiyle suyun kıvamı arttırılır. İçine öt katılarak suyun dibine çökmeyecek hale getirilen boyalar su yüzeyine serpiştirilir. Metal bir aletle suda oluşan şekillere müdahaleler edilerek üstüne kağıt kapatılır. Boyaların kağıdın yüzeyine geçişiyle Ebru ortaya çıkmış olur. Arkadaşlar, önce tanımını yaptığı Ebru'nun sonra da nasıl bir süreçten geçtiği hakkında ne yaptı? E bize bilgi verdi. E bilgi varsa açıklama vardır arkadaşlar. Dolayısıyla öne çıkan iki tane unsurumuz açıklama ve tanımlama. O da bizi Bolu seçeneğinde beklemektedir. Cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.